Merhabalar arkadaşlar. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi iki. iki bin yirmi ikinin bitmesine bir gün kaldı. Pazar günü bir Ocak iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçten gün almaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Acısı tatlısı, tatlısıyla bir yılı daha geride bıraktık. Hayallerimiz belki gerçekleşti, belki gerçekleşmedi. Belki hayal kırıklığına uğradık. Belki umutlarımız suya düştü. Ama bu iki bin yirmi üçte aynı şekilde devam edecek anlamına gelmiyor. Belki de en güzel hayallerimizin gerçekleşeceği bir yıl olacak. Yüreğimizin daha büyük umutlarla dolu olduğu bir yıl olacak. Dileyelim ki öyle olsun. Tüm dünya için, ülkemiz için, kendimiz için, ailemiz, çoluk çocuğumuz için çok güzel, başarılı, verimli, huzurlu, sağlıklı bir yıl olsun. Tek dileğim bu. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Yeni yıl kutlamasını biz genelde böyle yapıyoruz. Başka bir kutlama şeklimiz yok. Her zamanki rutin, e, akışında oturuyoruz evimizde, televizyonumuzu izliyoruz. <laughs> Bir iki çerez çıtlatıyoruz. Onun dışında ekstra bir, e, kutlama şeklimiz yok arkadaşlar. Yani bu kutlama en içten dileklerle dile getirdiğim bir kutlama şekli. Bunun Hristiyanlıkta falan filan karşılaştırılması, kıyaslanmasını da hiç hoş bulmuyorum. Bizim Türk milleti zaten aman aman öyle, e, Hristiyanların yaptığı gibi kutlama olaylarına girecek durumda değil. Özellikle şu an maddi açıdan. Dolayısıyla bizim yaptığımız şey yeni yılda güzel bir yıl geçirmek, bunu dilemek ve dostlarımıza, tanıdıklarımıza da bu dileklerimizi iletmekten ibaret. Onun dışında bizim dinimize aykırı bir durum yapmıyoruz yani. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle yeni yılda hayırlısıyla inşallah. Mutlu seneler arkadaşlar.